Merhaba sevgili dostlar, Para Havadis YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Biliyorsunuz Para Havadis YouTube kanalı olarak hem ücretsiz airdropları hem de ön satışları düzenli bir şekilde paylaşıyoruz sevgili dostlar. Bu arada bizim de bir çekilişimiz var. Çekilişimiz ismi Para Havadis BitGet 1000 dolar değerinde airdrop. Arkadaşlar şöyle tıklıyorsunuz. Altında bir yine her zaman bildiğimiz gibi bir Claim Give Lab <laughs> linki var. Görevleri yapıyorsunuz ve çekilişe katılıyorsunuz. Hediyeler şunlar arkadaşlar. Bu hediyeleri kaçırmamak için bu çekilişe de mutlaka katılın. Videonun altına linki bırakıyorum. Yine düzenli olarak başka airdropları ve ön satışları paylaşıyoruz. Airdroplar neydi? Bir tane form var. O formu dolduruyorsunuz. Sosyal medya görevlerini yapıyorsunuz. Karşılığında da çekilişe katılıyorsunuz. Whitelist'ler neydi? Yeni çıkacak projelerin yatırım yaparak listenin fiyatından daha ucuza token sahibi olabiliyorsunuz sevgili dostlar. Tabi bu çekilişler, bizim çekilişlerimiz ve ön satış ve airdroplara kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanalımıza abone olup bildirimleri açmanız lazım sevgili dostlar. Çünkü bazıları bir saatlik oluyor. Onları kaçırmanızı istemem. Yine bizim Para Havadis adlı bir Telegram adresimiz var. Burada da tüm sorulan sorulara aklımızın yettiğince cevap vermeye çalışıyoruz sevgili dostlar. Yine grafik analizlerimizi düzenli olarak Twitter adresimizde yapıyoruz. Tüm sosyal medya hesaplarımızı videonun altında bırakıyorum. Oradan bakabilirsiniz sevgili dostlar. Evet, dediğim gibi bu hizmetleri kaçırmamak için ne yapmanız lazım? Kanala abone olup bildirimleri açmanız lazım. İstiyorsanız projemizi anlatmaya geçelim. Evet, projemize geçelim. Projemiz ismi The Fabled adlı bir proje. Kendisi bir Metaverse savaş projesi. İşte PUBG'ye benzer, PUBG demeyelim de biraz daha Metin 2'yi andıran bir proje. Belli araziler var, belli alanlar var. Buralarda krallık kuruyorsunuz. Kurduğunuz krallıklarda ne yapıyorsunuz? Savaşıyorsunuz sevgili dostlar. Düşmanlarınızı yenmeye çalışıyorsunuz. Klan falan kuruyorsunuz. Böyle ilginç bir proje. Henüz demosunu göremedim projenin.
Demosunu göremedim ama herhalde şurada roadmap'ı var mı? Roadmap'ını yazmışlar mı? 2021'in 4. çeyreğinde olacak herhalde. Yazan bir şey var mı? Yok. Ben göremedim. Siz görürseniz eğer videonun altına linkini de bırakabilirsiniz sevgili dostlar. Böyle bir proje. Yani video tanıtımı güzele benziyor. Tabii böyle hani görsel efektlerin falan güzel olduğunu görünüyor ama dediğim gibi oyunu görmeden daha bir şey diyemeyiz. Evet. Standart formumuz var biliyorsunuz. Formu dolduracağız. İsim, soyisim, mail adresi ve bir BEP20 diyor. MetaMask cüzdana ihtiyacımız var. MetaMask cüzdan adresimizi kopyalıyoruz. Eğer MetaMask cüzdan adresiniz yoksa, MetaMask'ınız yoksa veya videonun altına link bırakıyorum. MetaMask cüzdanı nasıl kurulur? Benim gibi böyle nasıl şey yapılır siz söyleyin. Chrome eklenti yapılır. Onu da izleyebilirsiniz. Şu video arkadaşlar, linkini bırakacağım aşağıda. Giriş yaptıktan sonra standart işte takip et, gruplara dahil ol gibi standart görevler var. Onları takip edeceğiz. Onları yapacağız. Şöyle açalım. Evet. Şöyle retweet diyelim. Continue diyelim. Yine başka bir şeyi retweet etmemizi istiyor bizden. Onu da yapalım. Continue diyelim. Discord kanalımıza dahil olalım. Discord kullanıcı ismimizi, soy ismimizi, ismimizi soruyor. Şöyle. Bu Discord görevlerini yaparken şey yapın abi. Hani Discord'a böyle direkt benim gibi bağlandı demenin yanı sıra şey de yapın. Yani Discord'a girer girmez bazen güvenlik doğrulaması istiyorlar. Onları da bir kontrol edin. Yani orada eğer güvenlik doğrulamasını yapmazsanız size kanaldan botlar şutluyor. O yüzden ona biraz para hava dis. Ona biraz şey yapmanız lazım. Temkinli, ona dikkat etmeniz lazım. Şöyle. Şöyle uygulamayı aç diyelim. Sol ekranda açalım. Continue diyelim. Şu Discord'a bakalım. Bak burada bir şey verify diyor mesela. Let Josh diyelim. Connect Wallet deyip cüzdanı bağlayıp buradan şey yapabilirsiniz. Doğrulamanızı yapabilirsiniz. Ondan sonra bazen böyle istiyor, bazen şey istiyor ama dediğim gibi cüzdan bağlamak işi biraz sıkıntılı iş. O sizin tercihinize kalmış. Like, friend, comment diyor. Like yaptık. Şöyle good yazacağız. 3 tane de arkadaşımız buraya ne yapacağız? Etiketleyeceğiz.
Evet, şöyle etiket diyeceğiz. Profil diyeceğiz. Sadece şeyi soruyormuş. Tamam. Username soruyormuş. Para Havadis. Şöyle et işareti koyabiliriz. Evet. Linki arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha çok verecek. Burada da bir paylaşım yapın diyor. Paylaşım nasıl yapacağınızı göstereyim. Şöyle CTRL C, tekrar tweet. Şöyle yapıştıralım. Şunu diyeceğiz. Bir de şunu diyeceğiz. Şöyle tweet diyeceğiz. Yine profil diyeceğiz. Profilde şuradan copy the link tweet diyeceğiz. Continue diyeceğiz. Bitecek. Blog oku diyor. Blog okuduk. İşte YouTube'u takip, YouTube'u izle diyor. YouTube'u izledik. Alpha Trader Reset diye bir soru soruyor. Neyini sormuş? Hangi gün? Hangi gün? Hangi gün? Günü yazıyor mu? Tabi burada siz İngilizce yazmanız lazım bunu. Şöyle November yazsak yeter. Continue diyoruz. Bu kadar sevgili dostlar. Kazananları nasıl açıklayacaklar? Onlardan bahsedelim. Kazananları sayaç bittikten sonra 26 gün sonra şöyle Twitter adreslerinden duyuru şeklinde açıklayacaklar. Şöyle duyuru şeklinde açıklayacaklar. Kazananların cüzdan numaralarını veya sosyal medya hesaplarını liste veya Excel tablosu halinde peş peşe sıralarlar. Siz de oradan görürsünüz. Size kimse özel mesaj atmaz kazandığınıza dair. Ona dikkat edin sevgili dostlar. Veya işte sahte Telegram grubu siz oraya çekip yine isminizi özel kazandınız diyenler varsa bunlar sahtekardır. Bu sahtekarlara ne yapmayın? Kanmayın sevgili dostlar. Kısaca böyle. Eğer aklınıza takılan bir şey varsa videonun altındaki yorumlara yazabilirsiniz. Daha çok paylaşım için videoyu beğenebilir, nokta dahi olsa yorum yapabilir ve arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bir başka projede görüşmek üzere.